Piraziz, Giresun'un Piraziz ilçesinin adını aldığı on beşinci yüzyılda yaşamış önemli bir Türk beyidir. Osmanlı öncesi dönemde bölgenin Türkleşmesi ve İslamlaşmasında etkili olmuş, özellikle ÇepniTürkleri arasında saygın bir konuma sahip olmuştur. Kimdir? bin dört yüz elli beş tarihli Osmanlı Tahrir defterlerine göre Piraziz, İbrahim Bey adlı bir Çepni liderinin oğludur. O dönemde Küçük Musa olarak bilinen bugünkü Nefsi Piraziz köyünde yaşamıştır. Bölgedeki köylerin vergilerini toplamak ve Osmanlı ordusuna asker temin etmekle görevli bir beydir.
Bu nedenle oturduğu köy daha sonra Nefsi Piraziz olarak anılmıştır. Pir Aziz'in doğum ve ölüm tarihleri kesin olarak bilinmemektedir. Ancak bin dört yüz seksen beş yılına ait kayıtlarda oğulları Ali ve Hamza'nın hayatta olduğu ve babalarından kalan beylik bölgesini yönettikleri belirtilmektedir. Pir Aziz'in halk arasında Şeyh İdris'in mollalarından biri olduğuna dair rivayetler bulunmakla birlikte bu konuda somut bir veri mevcut değildir. Türbesi nerededir? Pir Aziz'in türbesi, Giresun'un Piraziz ilçesine bağlı Şıhkıran köyünde mezarlığın üst batı kısmında yer almaktadır. Türbe sekizgen planlı betonarme yapıya sahip olup bakır kaplama çatısı Selçuklu kümbet mimarisini yansıtmaktadır. İçinde şahidesiz tek bir sanduka bulunmaktadır. Türbenin yeri halk tarafından bilinmekteyken bin dokuz yüz ellili yıllarda briket bir duvarla çevrilmiş, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ise İzzet Aydın tarafından beton olarak yeniden inşa edilmiştir. Günümüzde türbe ve çevresindeki tarihi mezarlık bölge halkı tarafından korunmakta ve ziyaret edilmektedir. Önemi Piraziz, bölgenin Türkleşmesi ve İslamlaşmasında önemli rol oynamış bir bey olarak kabul edilmektedir. İlçeye adını vermesi ve türbesinin halk tarafından ziyaret edilmesi, onun manevi mirasının günümüzde de yaşatıldığını göstermektedir. Pir Aziz ve türbesi hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz aşağıdaki kaynakları ziyaret edebilirsiniz.